Şimdi hava karardı, yarın sabahleyin bunu arayalım diyorum, tamam mı?
Ya yarın oraya çıkalım o zaman.
Yarın hep beraber arayalım.
Bence denemeye değer yani.
Tamam.
Evet.
Güzel.
Ama çok ilginç. Böyle bir şey bulmuş olman çok ilginç.
Ya ne bileyim, kader işte.
Seyda sen pek inanmadın bu işe.
Vallahi abi bilmiyorum yani filmlerdeki gibi bir şey.
Abi
Biraz film gibi ama
Birisi espri olarak koymuştur yani.
bu işlerde inananlar işin yarısını kazanır demek.
İnananlar var aslında da adam
Yani inanmayanlar zaten hiçbir şey kazanamaz.
Ya böyle haritalara parayla satan adam da oldu,
İnanacak.
gerçi o da var.
biliyor musunuz mu?
o da var tabii yani. Ama şansına bak nasıl
Tabii kanama yani.
Ha ya.
bulmuş da.
Ama o işler eskidenmiş herhalde, bilmiyorum şu an hala var mı ama.
Var abi var ya, bir sürü defineciler dolanıp duruyor. Likya yolunda hatırlasanız adamlar.
Haritanın üstünde başka bir işaret var mı?
Abi işte bütün bu bak. Yani tek işaret şeye buraya koymuş. Yani bu mavi koyda ikiz daireler.
Farklı olarak diyor ya buraya gelmemizi istemiş, sen de bizi buraya getirdin o yüzden.
Bir o var. He, evet.
Yarın ne yapmamızı istiyorsun? Çıkacağız, o dairelere bakacağız.
Abi işte o bölgeyi tarayacağız, arayacağız. Bize bir yani bir şey bulacağız.
Bize bir
Ya hazinesini bulacağız.
Vay heyecanlandım ya. Ben şahsen heyecanlandım yani. <laughs>
Tamam, yarın yapacağız abi.
Tamam.
Mavi Koy'a geldiyseniz arkadaşlar bu parkuru yürümelisiniz. Dikkatlice, kaymayan bir ayakkabı ya da terlik.
Şuradan akan suyu görüyorsunuz. Kuraklık nedeniyle çok azalmış. Oradan şarıl şarıl su akıyordu bir zamanlar. Tatlı su. Kuraklık nedeniyle de kurumuş. Balık mı arıyorsun orada?
Evet.
<laughs> Yok işte, kısmetimize balık yok.
İlla bir şey olacak diyorum. Küçük de bakıyorum küçük de.
Yok balık yok, ne yapalım?
İyi yapmışım gelmekle.
Gel devam. Bak şimdi Yeşilkoy'a geliyoruz.
Şık koya.
Ha ya.
Ay. Orayı da göster ya. Buralara kadar dalga vurmuş. Bu nereden buluyorsun dalga vurmuş?
<laughs> Islandım mı?
Ağzıma bile girdi.
<laughs>
Ya Allah ya. Diyorum bu su nereden geliyor? Bu kadar yüksek.
Şuradan atlayıp yüzüyordum.
Vay.
Vallahi ben yüzerek geçiyordum. Burası Yeşil Koy.
Ha o.
Hani durgun, suyun durgun zamanı da yemyeşil oluyor su.
Vay.
Neden öyle oluyor bilmiyorum.
Burası daha muhteşem, daha çok ulaşması zor bir yer.
Şu ilerisinde de döndüm ve peynir kayalıkları var. Ben motorla gezdim biliyorum. Harika oldu, harika.
Köpeklerin arasında
Harika.
Arkadaşlar deniz tuzu. Bir tadalım diyorum.
Bir ara Sinan çok merak etti.
Çok güzel. Tamam.
Bir arıyor bizi.
Bak burada da bir tane taş bir yuvarlak var. Buradan başlayalım, bu olabilir mi diye.
Yok abi.
Orada gördün mü o yuvarlağı?
Diyor ki ikiz daireler diyor. Şimdi burada bir tane daire var, bir tane de küçük daire var arkadaşlar. Ona doğru bir tırmanayım diyorum. Tamam mı? Biraz çok tehlikeli. Evet, yavaş yavaş bir ben gideyim.
Bir bak bakalım orada olabilir.
İkiz daireler diyor. Bir tırmanayım arkadaşlar şuraya.
Tamam.
Kayalar toprak gibi kaygan. Abi ne kadar simetrik bir daire. İnanamıyorum yani. İnsan eliyle yapılmış gibi. Ya da birileri tarafından. Arkadaşlar burada iki tane ikiz taş var. Bakın. İki. Birbirinin aynı iki tane taş var. Burada bir şey var. Şu taşlara kazıyım biraz. Çekilin, taşlar düşüyor. Çekilin. Evet. Burada bir mektup var. Bir kağıt var. Ah. Durun, gelme gelme. Ben aşağıya bir ineyim, güvenlice ineyim. Bunu aşağıda, içinde ne var aşağıda bakarız. Burada bakamayacağım.
Ver bana ver.
Dur dur bekle, geliyorum. Çok kaygan. Gelme sen.
Ama çok heyecanlandım ben.
Acayip kaygan burası. Metin. Hazinenin yerini gösteren kağıt olabilir. Durun geliyorum ben de. Abi hangi taşa dokansam oynuyor yerinden. Buradan lambur lumbur aşağı düşmek istemiyorum. Şunu aç da okuyalım içine. Ne yazmışlar ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Oo.
Ne diyor ya?
Hoş geldiniz canlar.
Canlar.
Geldim bu güzel mavi koya. Düştün hayallerin peşi sıra. Sanma hazinelerin burada. Yüksek yüksek tepede ara.
Tepelerde ara.
Huzura.
Huzuru bulamazsın parada pulda. Kalbine bak, ömrünü tüketme yollarda. Çınar ağacı gibi sar kollarını boynuma. Ya dalga mı geçiyor bize bu adam?
Allah ne demek? Bu
Hüseyin
Kim kurdu abi
ne?
bir de sen baksana şuna.
bunu?
Bakalım.
Ama bak şuna bak, şurada dikkat ediyorsun.
Muhakkak bir şifre var burada.
Bak şurada T harfini büyük yazmış.
Ha, evet.
Evet, o niye hep küçük de bir tane T büyük.
Ha, burada da var. Burada da var bir tane P'yi büyük. Ha, E'yi de büyük yapmış. Ne dedi?
Bak bu T, E, P, E, tepe.
Başla bak.
Aha tepe diyor burada. Şifre var tepe.
Tepe, evet.
K var. Şurada Ö var. Şurada da Y var.
Koy.
Tepeköy.
He, köy.
Aa, Tepeköy ileride.
Tepeköy var burada. Evet, Tepeköy var.
Ama ne diyor?
Tepeköy.
Çınar ağacı gibi sar kollarını boynuma. Çınar ağacının.
Tepeköy'de çınar ağacını bulacağız abi.
Evet abi, oraya gideceğiz.
Şifre o.
Tamam. Aynen oraya gidelim. Hiç zaman kaybetme.
Haydi bakalım.
Hadi bak.
Haydi.
Hadi.
Ha.
Hadi bismillah. Düş yola.
Adama bak, bize dalga mı geçiyor yoksa macera mı yapıyor anlamadım. Evet arkadaşlar. Bu çekimi de yapabiliyorum ya. Böyle tırmanıyoruz. Mavi koydan ayrılıyoruz. Girdik. Bisikletleri de çıkardık. Şimdi burada yerleştirip gideceğiz. Tepeköy'e gideceğiz. Dur lan işte. Dur, çok güzel açı.
Bak şuna. Arizona çölleri gözüküyor.
Evet abi arkadaşlar.
Evet, arkadan buradan vuruyor ya.
Hadi 3, 2, 1. Tırmanıyoruz. Çok güzel bir çınar altı var. Arkadaşlar kaleye çıktık ama önce incire gidiyoruz. İnciri var mı? Ya sana bırakırlar mı? Yanlış yerde arıyorsunuz. Gelin. Ha ha ha, herkes kısmetini yermiş ya. Bir tane burada bana böyle güzel güzel hem de olmuş ya. Bak herkes kısmetini yer. Görüyorsunuz mu? Nasıl da suyu akıyor. Zirveye geldik. Kalenin alt bölümleri de varmış. Bakın şurada da izleri var. Öyle kale denize hakimmiş. Tabii yıkılmış. Kale bayağı büyükmüş ya. Bak orada bile surları var. Öyle denize hakim. Evet, burası Kaleköy. Güzel bir yer. Taş evler, taş oteller. Aşağısı da liman. Daha önce bu liman kullanılıyordu.
Güzel incir ağacı. Bu siyah incir, bu da beyaz incir. Çok enteresan, yan yana. Kaleköy sokaklarında dolaşıyorum. %99'u İstanbullular var. Kaleköy limanına geldik. Fakülte bile var yani. Ve tam da olması gereken yerde yani. Liman arasında böyle güzel bir yol yapmışlar. Hem bisiklet hem yürüyüş. Yani harika bir şey yapmışlar. Teşekkür ederiz. Fatih Camii'ndeyiz. Güzel bir gölgelik bulduk. Kahvaltımızı erteledik. Mavi Koy'da çok rüzgar vardı dedik. Böyle yaparız. Arkadaşlar acayip bir şey oldu ama lezzeti nasıl olacak bakalım. Afiyet olsun. Kahvaltımız böyle arkadaşlar. Eskiden hamammış arkadaşlar. Hamamı müze yapmışlar. Güzel de olmuş. Gökçeada Müzesi'ndeyiz. Gökçeada'nın tarihi. Yeni bir müzemiz burası. Açılalı daha 2 sene olmuş. Pek bilinmiyor. Ama adanın tarihiyle ilgili birçok güzellikler bu.
Bu alemde bir kartallar uçar, bir de Necmi Erucar.
Teşekkür ederim. Evet. Merhabalar.
Müdür Bey, buranın en meşhur yeri neresi? Tatlı yiyecek.
Ben burada yemiştim.
Dibek kahvesi yazıyor.
Çamaşırhane şurası, gel bak.
Burası diye.
Çamaşırhane şu dip taraf.
Barba Hristo tatlı.
Ha, boyanmış, güzel olmuş. Hala su akıyor arkadaşlar.
Ne bu?
Gelin. Hala suyu var.
Ne suyu ya?
Dağdan geliyor. Hakiki su.
Soğuk mu?
Buz gibi.
Hey.
Güzel. Bakın.
Seninkine kahve koyduğu şey.
Yunan kahvesi. Dedim bir de onu diyelim dedik. Daha önce dibek kahvesi de içmiştik. O da güzel ama bu Yunan kahvesi Türk kahvesinin böyle hafif olanı. Güzel. Kuş lokumu eşliğinde veriyorlar. Arkadaşlar fiyatlara gelince hani bugün itibarıyla herhalde 30 Ağustos bugün. Kahve 60 lira. 40 lira. Kahve 40 lira. 60 lira da tatlı.